Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Hepiniz yepyeni bir oyun geliştirme videosuna hoş geldiniz. Günlük hayatta FPS oyunlarını oynamayı çok seviyorum ve bir FPS oyunu yapmak gibi bir hayalim var. Şu ana kadar Unity üzerinden birçok 2D oyun yaptım. Fakat şu ana kadar 3D oyun yapmak gibi bir tecrübem yok. Bu sebeple 3D oyun yapmayı öğrenmek benim için biraz zor olacak. Çünkü bütün her şeyi sıfırdan öğreneceğiz. Ayrıca tüm bunları yapmak için toplamda 12 saat gibi bir süremiz var. Videoyu izlerken oyun hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarına göre oyunu geliştirmeye devam edebiliriz. Belki de ilerleyen zamanlarda hepimizin keyifle oynayabileceği bir oyun ortaya çıkar. Bu sebeple sizlerden gelecek olan yaratıcı fikirleri merakla bekliyorum. Ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Genelde oyun geliştirme videolarıma çok az beğeni geliyor. Fakat bu video için sizden çok daha fazla bir beğeni bekliyorum. Çünkü bugün 12 saat gibi bir sürede sıfırdan 3D oyun yapacağız. Ben yaklaşık 2 yıldır kendi oyunlarımı geliştiriyorum ve 3D oyun yapmaya başlamadan önce sizlere şunu söyleyeceğim. Oyun geliştirmek çok uzun bir süreç ve iyi bir şekilde oyun geliştirebilmek için aslında oyun dünyasına da hakim olmanız gerekiyor. Ben de boş vakitlerimde oyunları MSI Vector GP76 sayesinde üst düzey bir performansla test ediyorum. Oyun geliştirme projelerimi ve içerik üretme işlerimi bu bilgisayarla gerçekleştiriyorum. İçerisindeki RTX 3080 ekran kartı sayesinde oyunlardaki en üst düzey teknolojileri bile test edebiliyorsunuz. MSI Vector GP76'nın detaylı incelemesine bakmak istiyorsanız geçtiğimiz günlerde bir videosunu yapmıştım. O videoyu izlemek için açıklama bölümündeki linkleri kullanabilirsiniz. Hazırsanız şimdi süremizi başlatalım ve projemizi oluşturup oyun yapmaya başlayalım. Projeyi ilk oluşturduğumuzda içerisinde sadece kamera ve ışığın bulunduğu bir sahne karşımıza çıkıyor. FPS kamera açısında sadece silahı göreceğimiz için şu anlık bir karakter modeline ihtiyacımız yok. Sahneye bir tane silindir modeli ekledim ve kamerayı bu silindirin göz hizasına getirdim. Şimdi bu silindiri hareket ettirmeye çalışacağım. 3D FPS mekaniğinin nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu sebeple YouTube içerisindeki tutorial videolarından yardım alıyorum. Tutorial videosu olarak da Dani'nin videosunu seçtim. Oldukça sade bir şekilde FPS fiziğini anlatmış. Tutorial videosunu izledikten sonra karakterimin hareket sistemini oluşturdum. Karakterimiz şu anda tamamen hareket ediyor ve zıplıyor. Şunu söyleyebilirim ki 3D karakter mekanikleri 2D'ye göre biraz farklı. 3D oyun mekaniklerini öğrenmek açıkçası biraz vaktimi alacak. Özellikle fizik olayları 3D'de çok farklı. Şu anda iyi bir hareket mekaniği yaptık bence. Karakterimiz yürüyor ve zıplıyor. Fakat şu anda oyun ortamımız çok kötü gözüküyor ve buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Ek olarak biraz araştırma yaptım ve sahnedeki gökyüzünü değiştirebileceğimi öğrendim. Ve Unity Asset Store'da beğendiğim bir gökyüzünü oyunuma ekledim.
Aynı zamanda şimdilik karakterin gezebileceği çeşitli platformları da oyunumuza ekledim. Fakat iyi bir oyun ortamına ihtiyacımız var. Çünkü oyun bu şekilde çok kötü gözüküyor. Oyun sahnesi yapmak için öncelikle birkaç tane deneme yaptım. Fakat yerleştirdiğim küpler ve zeminler çok bozuk oldu. Daha doğrusu bir düzen olmadı ve her yerleştirdiğim küp için ayrı bir materyal yapmak aşırı zor olacaktı. Yaptığım araştırmalar sonucunda Unity'nin ProBuilder sistemini keşfettim. ProBuilder sistemi sayesinde sadece kutuları kullanarak oyun ortamları inşa edebiliyorsunuz. ProBuilder'ı biraz kurcaladım ve kullanımını öğrendim. Sonrasında da karakterimizin üzerinden zıplayıp atlayabileceği platformlar ekledim. Bu sayede güzel gözüken bir oyun ortamı oluşturmuş oldum. ProBuilder sistemi gerçekten de harika ve benim işimi oldukça kolaylaştırdı. ProBuilder'ı ilk kullanmaya başladığımda biraz karmaşık bir sistem gibi gelmişti. Fakat öğrendikten sonra kullanması oldukça kolay. Küpleri istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz ve oyun ortamındaki her obje düzenli bir şekilde yerleştirilmiş oluyor. Böylece oyunumuz görsel olarak çok daha güzel gözüküyor. Haritayı yaptıktan sonra bu haritaya renk katmak istedim. Bu sebeple Unity Asset Store üzerinden Prototype texture'ları buldum. Bu texture'ları oyuna ekledikten sonra oyuna renk geldiğini söyleyebilirim. En azından bütün her şey aynı renge sahip değil. Bu texture'ların ilk başta çok iyi olacağını düşünmemiştim. Fakat oyuna ekleyince çok güzel durdu. Aynı zamanda bu texture'ları ProBuilder sistemine göre de ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu şekilde olması açıkçası hoşuma gitti. Sonrasında 2D oyunlarımda sıklıkla kullandığım post-processing'i ekleme kararı aldım ve Bloom, Color Grading, Vignette isimli görsel efektleri oyunuma ekledim. Sonucunda ise oyun sahnesi artık daha canlı ve güzel gözüküyor. Post-processing'in gerçekten de çok büyük bir etkisi oldu. Eğer siz de oyun yapıyorsanız mutlaka kullanmanızı öneririm. Post-processing'de ekleyebileceğim başka efektler de var. Fakat onları sonradan ekleyeceğim. Şu anda onlarla çok fazla uğraşmak istemiyorum. Bu konuda sizden gelecek önerileri de yorumlara bekliyorum. Sizlerin yorumlarına göre çeşitli efektleri de ekleyebiliriz. Karakterimizin iyi bir hareket sistemine sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ise karakterin duvarda yürümesini istiyorum. Parkur oyunlarının hepsinde de duvarda yürüme oluyor ve ben de kendi oyunuma eklemek istiyorum. Duvarda yürüme özelliğinin oldukça iyi duracağını düşünüyorum. Bu sistemi kendim güzel bir şekilde kodladım ve ek olarak duvarda yürürken kameramızdaki görüş açısı artıyor ve kameranın eğimi de artıyor. Bu sayede duvarda yürümenin farklı bir hissiyatı oldu. Oyunlara bu tarz ufak efektler eklemek oyunun daha eğlenceli hale gelmesini sağlıyor.
Şimdi ise oyuna duvarlara ya da gökyüzündeki objelere tutunmamızı sağlayan ip ve bunu fırlatan bir silah ekleme kararı aldım. Bununla ilgili yine Dani'nin oldukça iyi bir tutorial videosu var. Videoyu dikkatli bir şekilde izledim ve kendi istediğim şekilde düzenleyerek oyunuma ekledim. Şu anda Blender bilmediğim için silah modeli bana ait değil. Aynı zamanda silaha hedef desteği de ekledim. Bu sayede bizim asılabileceğimiz bloklar üzerinde küre şeklinde bir işaret çıkıyor ve belirli bir uzaklığa kadar küre yok olmuyor. Bu şekilde bir hedef desteğini yapmak açıkçası beni biraz zorladı. En sonunda Unity Raycast sistemini kullanarak bunu yapabildim. Bu sayede hareketliyken sabit duran objelere ya da uzaktaki objelere tutunmak çok daha kolay hale geldi. Oyuna ekleyeceğim düşmanlar için bir modele ihtiyacım var. İlerleyen zamanlarda kendi çizdiğim modelleri kullanırım. Fakat şu anda çok iyi bilmediğim için Blender ile uğraşmak istemiyorum. Bu sebeple yine Sketchfab'e girdim ve low poly olarak oluşturulmuş örnek modellerden bir tanesini beğendim. Şimdi ise bu model için çeşitli animasyonlara ihtiyacımız var. Bunun için Mixamo'ya giriyorum ve buradan kendime en uygun animasyonu bulup indiriyorum. Ben şu anda bir tane box animasyonu seçtim. Bu videoda düşmanların bize zarar verme ve bizi takip etme gibi özellikleri olmayacak. Bu dediklerimi gelecek videolarda yapacağız. Aynı zamanda bu düşman ve silah modelleri geçici. İyi bir şekilde Blender öğrendikten sonra tamamen kendi yaptığım modelleri oyunuma ekleyeceğim. Düşmanları da oyun sahnesine ekledim. Oyunun son hali benim oldukça hoşuma gitti. Yürüyebiliyoruz, Spider-Man gibi sallanabiliyoruz ve harika animasyonlara sahip düşmanlarımız var. Oyunun son hali de ekranda gördüğünüz gibi oldu. Oyunun gerçekten de çok farklı bir havası var. Özellikle yaptığım hedef desteği çok hoşuma gitti. Evet, bugün sıfırdan başlayarak bir 3D FPS parkur oyunu yaptık. Daha doğrusu 3D oyun yapmanın temel mantığını ele alarak öğrendik. Olayların temel mantığını anladıktan sonra detayları öğrenmesi çok daha kolay oluyor. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Oyun benim oldukça hoşuma gitti ve hayatımda ilk defa bir 3D FPS oyunu yaptım. Bugün oyuna çok fazla özellik ekleyemedik fakat bloklarda sallanmak, duvarda yürümek oldukça keyif veriyor. 3D oyun yapmak gerçekten de çok zevkli bir süreç ve ne yalan söyleyeyim 2D oyun yapmaya göre çok daha fazla keyif aldım ve Unity 3D öğrenmeye de devam edeceğim. Eğer isterseniz oyunu geliştirmeye devam edebiliriz. Yeni silahlar ekleyebiliriz, düşmanlara özellikler ekleyebiliriz. Hatta daha da fazla geliştirip bir speedrun oyunu ortaya çıkartabiliriz. Devam videolarını istiyorsanız şimdiden yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu oyun projesini sizlerden gelen önerilere göre devam ettireceğim. Kısacası sizlerle beraber bir oyun projesi yürütmüş olacağız. Sonucunda ise hep beraber geliştirmiş olduğumuz bir oyun ortaya çıkacak. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.